Kadınlar sokağa, özgürleşmeye! Kadınlar sokağa, özgürleşmeye! İtaat yok, kadınlar var! İtaat yok, kadınlar var! İtaat yok, kadınlar var! Siz yapalım kongreler yapılırsa bıkkınlığı kanunlarıyla karşımıza yükselemezsiniz. Biz bu ülkenin eşit, özgür, vicdanlı bir toplum olmak istiyoruz. Siz rahatsanız ne gerek varsa kongrelere teşekkür veren emniyet bize mi ses çıkaracak? Siz karşımızda değil, yanımızda olacaksınız. Bu ülkenin onurlu her insanı gibi karşımızda değil, yanımızda olacaksınız. Sizi vicdanlı olmaya çağırıyoruz. Ölen her kadının
Yapmış olduğunuz gösteri yürüyüşü kanuna, kanuna aykırıdır. Dağılmadığınız takdirde gerekli müdahale yapılacak ve iki bin dokuz yüz on bir numaralı kanuna göre işlem yapılacaktır. Lütfen dağılın.
Yaşasın kadın dayanışması! Yaşasın kadın!
Pandemi nedeniyle yaptığınız gösteri yürüyüşü kanunsuzdur. Dağılmazsanız gerekli müdahale yapılacaktır. iki bin dokuz yüz on bir numaralı kanuna muhalefet etmektesiniz. Yapmaya çalıştığınız yürüyüş iki bin dokuz yüz on bir sayılı kanuna aykırıdır. Yürüyüş yapmaya çalıştığınız takdirde müdahale edilecektir.
Susmuyoruz! Korkmuyoruz! İtaat etmiyoruz! Korkmuyoruz! İtaat
Açıl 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 açıl.
Arkadaşlar lütfen. Yapmayın bunu. Açın lütfen. Demokratik hakkımızı kullanmak istiyoruz. Lütfen. Hadi açın.
Bırak arkadaşlar.
Açın burayı, açın. Bakın bu bir kadın mücadelesi.
Zehra Hanım.
Biz yaşam hakkımızı
Çekin. Lütfen. Lütfen bak arka.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
İstanbul Sözleşmesi bizimdir, vazgeçmeyeceğiz. Kadına yönelik şiddet ve ev içi şiddetin önlenmesi ve bunlarla mücadeleye dair Avrupa Konseyi Sözleşmesi, yani bilinen adıyla İstanbul Sözleşmesi, dün gece yarısı Cumhurbaşkanı kararnamesiyle feshedildi. Bu sözleşme ne diyordu? Tam adı kadına yönelik şiddet ve ev içi şiddetin önlenmesi ve bunlarla mücadeleye dair Avrupa Konseyi Sözleşmesi'dir. İstanbul Sözleşmesi kadına yönelik şiddeti bir insan hakkı ihlali olarak tanımlar. Kadınlara yönelik şiddeti ortadan kaldırmayı ve kadınların insan haklarını korumayı amaçlar. Şiddetin temelinde toplumsal cinsiyet eşitsizliğinin yattığını tespit eder. Kadına yönelik şiddetin ve ev içi şiddetin ortadan kalkması için devletlerin kapsamlı ve bütüncül politikalar geliştirmesi gerektiğini söyler. Devletlerin şiddeti bitirmek için toplumsal cinsiyet eşitsizliğini hem yasalarında hem de toplumsal yaşamda hayata geçirmesi gerektiğini belirtir. İstanbul Sözleşmesi yaşatır!
İstanbul Sözleşmesi yaşatır! İstanbul Sözleşmesi yaşatır!
Gece yarısı yayınlanan bu üç beş satırlık kararnamelerle halk iradesinin oluşturduğu meclis iradesini yok sayarak fiili bir monarşi oluşturulmuştur. Bu açıkça hukuka aykırı bir kararnamedir. Acilen iptal edilmelidir. Bir uluslararası sözleşme onaylandıktan sonra kanun hükmündedir ve ancak meclis tarafından feshedilebilir. Cumhurbaşkanının tek taraflı kararı ile sözleşmenin feshedilmesi mümkün değildir. Cumhurbaşkanı kararnamesi yok hükmündedir. İktidar eliyle yapılan çalışmalarda halkın sadece yüzde on yedisinin İstanbul Sözleşmesi'ne karşı olduğu, karşı olanların da radikal dini gruplar olduğu ortaya çıkmıştır. Halkın yüzde seksen üçüne rağmen kadınları yaşatacak adımları içeren İstanbul Sözleşmesi'ni tartışmanın ya da reddetmenin kime hizmet ettiği açıktır. Hedef laikliktir. Laik, demokratik cumhuriyettir. Yaşamlarımızı şeriata, karanlığa teslim etmeyeceğiz. Fetvalar sizden, isyan bizden.
Fetvalar sizden, isyan bizden. Fetvalar sizden, İsyan bizden.
Kadına yönelik her türlü şiddetin önlenmesi ve şiddete uğrayanın korunması, şiddet uygulayanın soruşturulması ve cezalandırılması, sorumluluklarını devlete yükleyen sözleşmenin iktidarın hedefi olması, iktidarın kadınlardan ve kadınların yaşam mücadelesinde sesini yükseltmesinden duyduğu rahatsızlığın sonucudur. Bu kararnamenin imzalandığı saatlerde İzmir'de iki kadının katledildiği haberini aldık. Katillerin nereden güç aldığı açıktır. Halk istiyorsa sözleşmeden çekiliriz diyen iktidara karşı halk İstanbul Sözleşmesi yaşatır dedi. Kadınlar İstanbul Sözleşmesi'ni uygula dedi. Haklarımızdan ve hayatlarımızdan vazgeçmiyoruz dedi. Aylardır bu taleplerimizi bulunduğumuz her mecradan iletmemişiz gibi İstanbul Sözleşmesi'nden asla vazgeçmeyeceğimizi haykırdığımız sekiz Mart'ın hemen ardından bir gece yarısı Cumhurbaşkanı kararnamesi ile İstanbul Sözleşmesi'nden çıkıldığını resmi gazeteden öğrendik. Sözleşmeden çekilme kararı anayasaya ve uluslararası hukuka aykırıdır. İstanbul Sözleşmesi İnsan Hakları Sözleşmesi'dir. İnsan haklarına aykırı faaliyette bulunmak devletin yetkisini açıkça kötüye kullanmaktır. İstanbul Sözleşmesi yani kadınların yaşam hakkı kimsenin iki dudağının arasında değildir. Kadın mücadelesi birden büyüktür. Tüm kadınların eşit ve özgür yaşamlarının teminatı İstanbul Sözleşmesi ve altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun eksiksiz uygulanmak zorundadır. Kazanılmış haklarımızdan, hayatlarımızdan, eşit ve özgür gelecek mücadelemizden vazgeçmiyoruz. Hayatlarımızın ve haklarımızın tek bir adamın kararına, kararnamesine bağlı olmasına izin vermiyoruz. Sözleşmeden vazgeçmiyoruz.
İstanbul Sözleşmesi yaşatır. İstanbul Sözleşmesi yaşatır. İstanbul Sözleşmesi yaşatır. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Biz kadınlar yaşamak istiyoruz. Şiddetin, taciz ve tecavüzün olmadığı bir yaşam istiyoruz. İş yerleri, meydanları, sokakları çocuklara ve kadınlara dar edilmiş bir ülke yerli ve milli midir? Çocukların anne ölmeni istemiyorum diye çığlıkları arasında katledilen kadınları korumayan kolluk, korumayan yargı, korumayan devlet bu sözleşmeyi feshetme teklifiyle yeni katliamlara davetiye çıkarmıştır. Hep söyledik, yine söylüyoruz. Kadın cinayetleri politiktir. Değil gece yarısı kararnamesi, yeri yarsanız, göğü başımıza geçirseniz, haklarımızdan da hayatlarımızdan da vazgeçmeyeceğiz. Hakları Ve hayatlarımızın teminatı olan İstanbul Sözleşmesi'ni savunacağız. Laikliği, eşit ve özgür bir gelecek mücadelesini kesintisiz sürdüreceğiz. İstanbul Sözleşmesi bizimdir. Vazgeçmeyeceğiz.